Fins demà! Kazakistan, Almatı'daki e, devlet aydınlarını, millet aydınlarını tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de bir konuğumuz var yanımızda. Abay adındaki devlet üniversitesi, yani bizim çalıştığımız, öğretim görevlisi olarak çalıştığımız üniversitenin e, dekanı Sayın Baltabey Abdügazioğlu ile birlikteyiz. Ona kendisinin efendim, Şakirim adında bir doktora tezi hazırladı. Onunla ilgili efendim sorularımız olacak. Kendisinin Türk dünyası ile ilgili neler düşündüğü, neler hissettiği konusunda yine sorularımız olacak. Ben e, kendisini bu konuda e, kendisine bu konuda sorular yönlendireceğim. Arkadaşım Emel aşağıda aynı şekilde sorular yönlendirecek ve kendisiyle bir sohbetimiz olacak. Biz e, bu e, fikirlerde ee, ...Kardeşimizi, bağırdaşımızı, milletimizin insanlarına tanıtmaya, onları e, birlikte düşündürmeye gayret edeceğiz. Sayın Balta Bey, Bey, oğlu... Bize... ...Bize kendinizi tanıtınız, hangi okulları bitirdiniz, özgeçmişiniz, yazdığınız kitaplar hakkında bilgiler verebilir misiniz? Teşekkür ederim. Ben 1974 yılında Kazak Memleketi Milli Üniversitesi'ni bitirdim. Filoloji Fakültesi Kazak Dili Bölümü. 1980'de şekerimle ilgili eserleri tek tek inceledim. Kendi doğum yerim Kazakistan'ın Sarıal'da ee, bu yer bugün... ...Saken Seyful'un gibi birçok yazarları... ...çıkaran bir memleket. Üniversiteyi bitirdikten sonra... ...birçok yerlerde çalıştım. Benim... ...üniversitede... ...şekerimle ilgili... ...tez almamın nedeni şudur... ...68'li... ...70'li yıllarda... Ee, ...Sovyet'ten sonra... ...şekerime benzeyen... Şekerim gibi şair ve yazarlar pek dünyaya gelmiyor. Tabi kaybolan bu değerleri genç nesillere tanıtmak istiyoruz. 1987'den sonra böyle güçlü yazar ve şairler pek görülmedi. Ben 1990 yılı şekerimle ilgili ilk kitabım çıktı. Bu üniversiteye girdiğim asistanlık yıllarımdaydı. 1992 yılında da Asil Ülkü adlı ikinci kitabım yayınlandı. 1994'te şekerimle ilgili başka bir kitap çıkardım. Kunan bayın, Abay Kunan babası kim ee, ve şekerimin tüm çıkarmaları rahatlı bir kitap hazırlamaktayım. Ayy. Şekerimle ilgili kitap çıkarmanızın e, başka maksadı var mı? Şekerim size ilginç gelen veya zor gelen fikirleri oldu mu? Biraz önce de söyledim. Şekerimle ilgili Pek fazla el yazma eserler yok. Kazakistan'ın milli kütüphanesinde bulunan kitaplardan... ...Şekerim'le ilgili kitaplar var. Ee, buralarda el yazmalar görülmüyor. Doçentlik tezimi hazırlarken... ...bu konuyla ilgili eserleri tek tek inceledim. Birçok kaynaktan yararlandım. ...Bazı konularda araştırma kitabı yazmış olanlardan... ...Şu kaynaktan yararlandım, bu kaynaktan faydalandım diye yazmış olanlar var. Şekerim... ...Bu yazarların... ...Doğru söylemediğini de naklediyor. Semey Singısav'da bir köyde doğan Abay Kunan bey... ...20. asrın başında 1928 yılında... ...Şekerim'in terbiyesiyle yetiştirmiştir. Şekerim 70 yaşında öldüğünde ağabeyi Kunan Bey'in terbiyesiyle yetişen birçok kişileri vardı. Şekerim'in babası Kudayverdi'nin oğlu. Kudayverdi'nin ölümünden sonra Abay Kunan Bey'in terbiyesini üstleniyor. Şekerim, 1900'lü yıllarda, 20. asrın başında en büyük şairlerimiz arasında yer alıyor. ...Abay'ın terbiyesiyle yetişen o dönemde birçok şairler var elbette. Abay'ın babası nasıl Şeker'imin de babası oluyor? Şeker'imin babası Abay'ın da babası çünkü... ...Abay Kunan bey, Kuday'ı verdiğinin sonraki hanımdan doğuyor. Yani anne ayrı, ikisi bir babanın çocukları. Bugün şekerimin el yazmalarının varlığı biliniyor. Ancak bizde Kazakistan'da bu yazmalar yok. Baba 7-8 yaşından başlayıp şekerimi terbiye ededi. Onun şi şiirleri hafızada izler bırakan ato sözleri gibi dilden dile dolaşan şiirlerdir. Onun kalkaman destanları, şiirler hep böyledir. Onun şiirlerini akılda tutan oldukça fazla halkımız var. Onun şiirleri destanlar gibi dilden dile dolaşmakta, hafızalarda gezinmektedir. Biz biliyoruz, şekerim Türk alemiyle ilgili fikirleri çok. Türkiye ile bir de yakınlığı var. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Türk televizyonlar için neler diyebilirsiniz? Şekerimin Türkiye ile bağlantılar olmuştur. Şekerim 1909'da Mekke'ye hacca gider. Bu gidiş esnasında Abay'ın ölümünden sonra İstanbul'a varıyor. 1905-1906 yıllarında İstanbul'da 13 gün kaldım. Büyük yazarlarla tanıştım. Büyük büyük kütüphaneleri inceledim. Mekke'de kendim 13 gün kaldım. Büyük alimlerle tanıştım. Onların kitaplarını aldım. Demektedir. Şekerim gezen, gören ve okuyan bir insan. Türk alemini de yakından tanıyan biri. Türkiye'deki özellikle İstanbul'daki kütüphaneleri ve kitaplıkları dolaşmış, oralarda incelemeler yapmıştır. Biz biliyoruz ki Semey şehrinde Abay'ın büyük kütüphanesi var. Zannederim şekerim de bu kitapla eğitildi, terbiye oldu. Biz Abay'ın da şiirlerini okurken aynı şeyi onda da görüyoruz. Sizin bu konudaki fikirleriniz nedir? Bu konular hakkında bize neler söyleyebilirsiniz? Elbette, elbette mümkün. Bugün biz edebiyatta, Kazak edebiyatında, edebiyat tarihinde bir olmamız gerekiyor. Edebiyatta birliğimiz var diyor. Şekerim. Şekerimin ilk yazdığı eserler genellikle inceleme ve araştırmaya dair eserlerdir. ...Kazak edebiyatının, Kazak türkünün yazdığı incelemeleri içine almaktadır. Bugün Türklük dünyasında ortak eserler pek görülmüyor. Şekerim'in ee, bununla ilgili bir eseri var, Türk-Kırgız-Kazak, Hanlar Seceresi adlı bir kitabı. Ee, hemen her kitapta o incelediği eserlerin yanlış ya da doğruluğunu belirtmektedir. Şekerim ve Abay'ın Türkiye Edebiyatı ile müşterekleri çok. Yusuf Züleyha, Tahir ile Zühre, Bozoğlan ve benzeri hikayelerde e, hikayelerle Kesik hikayesi, Battal Gazi, Kerbela vakası, Kırk Vezir hikayesi, Muhammediye ve Ahmediyeler bu eserler içerisinde sayılabilmektedir. Fakat e, bu okuduğu eserler hakkında Şekerim e, bizzat kitabında yazıyor. Bunlar doğru söylemiyor. Çünkü o incelediği eserlerde bu yok diyor. Affedersiniz Balta Bey, sizin babanız öldükten sonra Şekerim'in el yazmaları nereye gitti? Bugün e, el yazmaları var mı? Nerede? Elbette. şekerim 1930'lu yıllarda kendi köyüne gidiyor ve bu köyde tek başına yaşamaya başlıyor. Kendisinden başka hiç kimse yok. Stalin zamanında Mirsalif Dulat, Ahmet Baytursun gibi edebiyatçılarımız, fikir adamlarımız, alimlerimiz ya Sibirya'da ya da idama gönderiliyor. Yani siyasetin kurban oluyorlar. Tabii şekerim o dönemde kendi köyüne gidip kalıyor ve burada 25 yıl yaşıyor. Ee, bunun sebebi siyasi olabilir. Çünkü o dönemde Stalin sürgünleri baş gösteriyor. Ve yüreğindeki bu ilhamları kağıda dökmek için ben buralara geldim buralarda yaşadım diye yazıyor. 18 ve 19. yıllarda Semey şehrinden tekrardan dönüp geliyor ve oradaki yazdığı eserleri bizlere aktarma fırsatını elde ediyor. Tabi şekerimin o yerlerde birçok kol yazması olduğu herkes tarafından biliniyor. Ancak ee, bizim çok edebiyatçılarımız bu konuda 1930'lu yıllarda Stalin devrimi gerçekleştiğinde çine gönderildiğini söylüyorlar. Sayın Balta Baltabey, Almatı'da ...1930'lu yıllarda Almatı Katliamı adıyla bir katliam yapıldı. Burada Mazan Cuma Bay, Mürselif Ahmet Baytursun gibi edebiyatçılar, fikir alimleri sürgün edildiler. Bu konuda ne diyeceksiniz? veya öldürüldüler. <laughs> Elbette söyledikleriniz gerçek. Bizim birçok şairlerimiz, edebiyatçılarımız o dönemde yok olup gittiler. Neden derseniz Stalin devrimi baş gösterdi. Stalin zamanında bu sizin de bildiğiniz Mircal Dulat, Ahmet Baytursun gibi edebiyatçılarımız fikir adamı alimlerimiz ya Sibirya'ya ya da idama gönderildiler. Tabi bunlar ölüp gittiler. Yani siyasetin kurbanı oldular. Bu medeniyet aleminin güneşleri bir daha da doğmadı. 20. aşının başında Kazak edebiyat derslerini okutan okuturken Şekerim, Sultan Mahmut Turaygır, Ahmet Baytursun, Mircan Abdulat ve benzeri şairlerimiz, yazarlarımız neden sürgüne gönderildi veya öldürüldüler diye kendi kendimize soruyoruz. Öğrencilere bunları anlatmaya çalışıyoruz. O zamanki eserlerin konuları nelerdi diye ee, ...bunlar hakkında sorularımız var. Stalin döneminde devrim olduğunda... ...birçok kişilerin kanı aktı. Bu kişilerin fikirleri neydi? Ee, niçin öldürülmüşlerdi? Eğer... ellerimizi inceledinizsiniz görürsünüz. Ee, bunlara bakıp duruyorsanız bir ön önce de izah ettim. Elbette gerçek bütün bunlar. 1984 yılları yine böyle katliamlar yaşadık. Günler böyle geçip gitse bile bağımsızlığımızı yine aldık. Şimdi onları yeniden anlatıyoruz. Ahmet Baytursun şekerim hepsinin fikirlerini anlatıyoruz. Bunlar Kazak dilinde bugüne gelmesine saklanmasına vesile olan aydınlardı. Eğer biz dilimizi, edebiyatımızı bıraksaydık Rus dili bizi yutup giderdi. Biz de bu fikirlerinize katılıyoruz. Gerek olursa sizlere yardım etmeyi borç biliyoruz. var. Ee, ee, biz size son bir sorak veririz. Türklerin e, Beğeri, Türk dünyasının Oğuz Türkiye' ...kırgız, kaza, ee, ekonomikası, kültür, bir, dil, bir, tarih, bir... ...bırak akçesi bir bolsa, ee, ekonomikası bir bolsa, ee, oyları bir bolsa, kalay boladı. Siz gelin. Bu büyük bir siyaset. Siz söylediniz. Ee, tabii ki ekonomisi bir olsun, parası bir olsun... Benim fikrimce bugün öncelikle Türkmen, Kırgız, Kazak, Özbek, Azeri'nin de hemen birleşmesi mümkün. Bugün aslında önce ruhani birlik gerek. Bir memleket olmazsak da siyasette, ekonomide birlikte durmak, birleşmek gerek. Tabi siyasette bir olsak elbette çok iyi olur. Ekonomide bir olsak elbette iyi olur. Şimdi aklınızda bir türkü şiir var mı? Ee, bize söyleyeceğiniz birlik ve beraberliğimiz yönünden e, bizi ve sizi destekleyecek şiir ve türkü var mı? E, aklınızda olanı söyleyebilir misiniz? Sizin bu şiirinizi Tür Türkiye'ye duyuralım. Ben siir ve türkleri aklımda tutamıyorum. Fakat yüreğimde var biliyorum. Fakat söyleyemiyorum. Teşekkürler ee, Baltabay. Bu güzel sohbetiniz için size tekrar teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, başka bir programda birlikte olabilmeyi umuyor, saygılar sunuyoruz. <laughs> Gracias.